Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine şöyle gri ipimle geldim. Simli gri ipimle onunla güzel bir yelek modeli başlayacağız İnşallah. Öncelikle kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, bana destek olursanız memnun olurum. Yorum ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Evet, şöyle hemen modelimize başlayalım. Ben video uzun sürmesin diye şöyle zincirimi çektim hemen. Şöyle ipim Angora'nın ipi, Alize Angora. Tığım da 7 numara her zamanki gibi. Şöyle hemen zincirimin üzerine şöyle parmağımla tutarak 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Başına ip alarak hemen buradaki 5.'nin üzerine şöyle bir tane trabzan yaptım. Trabzanlarımı iki defa da çekiyorum. Şöyle her zincirin üzerine bir tane trabzan yaparak şöyle göstereyim. Bir tane trabzan yaparak devam edeceğiz. Şöyle kamerayı netleştirebilirsem. Evet, şu şekilde başına ip alarak her zincirin üzerine bir tane trabzan yapıyorum. Yeleğimizin modeli çok güzel. Şu anda ben de sizinle birlikte modeli öreceğim inşallah. Evet, böyle trabzanları yaparak başa kadar gelelim. Şöyle başa kadar tamamladım trabzanlarımı. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Şöyle çevirdim. Başına ip alarak hemen bu dibindeki yuvaya değil de şu tarafta hemen buraya şöyle iki tane trabzan yaptım. Şu şekilde. Kenardaki zincirimizle birlikte 3 tane. Daha sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya hemen şu şekilde bir trabzan yapıyorum. Arada 1, 2, 3 zincir, hemen aynı yere bir tane de trabzan yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Eliniz sıkıysa 5 tane de yapabilirsiniz. Burada hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6.'nın içerisine şöyle geçiş yaptım. 6. trabzanın içine. Daha sonra burada 3 tane trabzan yapıyoruz. Şöyle yan yana 3 tane trabzan yaptım. Şöyle iki defa da kapatıyorum trabzanlarımızı. Böyle oldu. Şimdi yine aynı 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çektim. Başına ip aldım. Arada 1, 2, 3, 4, 5 taneyi bırakıp 6.'nın yuvanın trabzanın başına hemen şöyle 3, 4, 5. Evet. Şöyle 6. trabzanımızın başına bir trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına ip aldım. Aynı trabzanın yerine şöyle bir tane daha trabzan yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir başına ip aldım. Arada 5 tane bırakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. trabzanımızın üzerine şöyle bir trabzan yaptım. Hemen yanındakine de bir tane yapıyorum. Tekrar buraya da bir tane yapıyorum. Evet, bu şekilde başa kadar devam edelim. Evet, şöyle başa kadar geldim. Hemen burada da baştaki zincirimizin üzerine bir tane daha trabzan yapıyorum. Şöyle burası da kenar bandımız. Şöyle kenar bandına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane trabzan yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Başına doladım. Hemen bu dipteki trabzanın başına değil de şuradaki yuvanın içerisine trabzan yapıyorum. Şöyle bir tane daha yapalım. Evet, hemen buradan yine aynı 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Başına ip aldım. Buradaki şu iki tane trabzan yapmıştaki o aradaki yuvanın içerisine şu şekilde 5 tane trabzan yapıyorum. 2 oldu. 3, 4 ve 5. Evet, böyle 5 tane trabzan yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başına ip aldım. Buradaki trabzanlarımızın üzerine yine aynı şekilde trabzan yapıyoruz. Tekrar 4 tane zincir, 1, 2, 3, 4 tane zincir yaptım. Buradaki yuvanın içerisine yine aynı 5 tane trabzan yapıyorum. 3, 4 ve 5. Evet, böyle başa kadar bu şekilde yapalım. Şu şekilde başa geldim. Şöyle hemen burada yine aynı 1, 2, 3, 4 tane zincir döndüm. Şöyle trabzanlarımı yaptım. Burada bir tane zincir çekiyorum. Şöyle hemen buradaki şu birinci yuvanın içerisine şöyle geçtim, ilmeğimi uzattım. 1, 2, 3 ve 4. Şöyle topladım.
Şöyle bir tane burada ilmeğim kaldı. Şimdi burada hemen bunların içerisinden şöyle geçiş yaparak bu topladığım ilmeklerin içinden şöyle geçiş yapıyorum. Buraya 1 2 3 4 5 ve 6 tane sık iğne yaptım. Tekrar başına ip aldım. Buradaki bir yuvamızı trabzanın üzerine boş bırakıp hemen diğer trabzanın üzerine şöyle 1 2 3 ve 4 tane aynı yuvanın içerisinde şöyle battım. Tekrar bunları kapatıyorum şöyle. Kapattım. Hemen buradan geçiş yaparak aradan 1 2 ve 3. Şöyle 3 tane yaptım sık iğne. Daha sonra 1 2 3 tane zincir çekip hemen buradaki bu üçüncü sık iğnemizin şöyle şu başına şöyle yaparak burada bir tane böyle yuva oluşturduk. Daha sonra 3 tane daha bu tarafına sık iğne yapıyorum. Şöyle 3 oldu. Hemen bunu yaptım şöyle 3 bu tarafına, 3 de diğer tarafına yaptım sık iğne. Tekrar başına ip alarak burada bir tanesini boş bırakıp diğer yuvanın içerisine şöyle ilmeğimi uzatıyorum. 1 2 3 ve 4 tane dolgu yaptım. Şöyle kapatıyorum. Bu şekilde şöyle zincirimi çektim. Evet, şimdi burada 1 2 3 4 ve 5, bir tane de yapalım. 6 tane, şöyle 6 tane burada dolgu yaptım. Modelimizin ön tarafı bu tarafa alıyor. Bura arka tarafı. Şimdi hemen bir zincir çektim. Buradaki bu 3 tane yapmış olduğum trabzanların üzerine yine aynı trabzanları yapıyorum. Tekrar bir zincir buraya geçtim. Burada da aynı diğer tarafta yapmış olduğumuz gibi yapacağız. Şöyle 4 tane oldu. Böyle kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 tane içerisine şöyle sık iğne yaptım. Bu şekilde. Şöyle arada zincir falan yok. Bir tane burada trabzanımızı boş bırakıp diğerine aynı işlemi tekrar yapıyorum.
3 oldu. Bir tane daha yapalım. Ve 4 tane hemen şöyle içinden geçerek 1 2 2 şöyle 3 tane sık iğne yaptım buraya. 1 2 3 tane zincir çektim. Buradaki yapmış olduğum bu sonki sık iğnenin içerisinden şöyle geçiş yaparak bir yuva yaptım. Tekrar başına ip almadan aynen devam ediyorum. 3 tane de diğer tarafına sık iğne yapıyorum. Şöyle 2 3 oldu. Aynen bu şekilde şöyle burada hangi işlemi yaptıysak burada da aynısını yaparak böyle başa kadar devam edelim. Şöyle yine başa geldim. 4 tane zincir tamamladım. Döndüm hemen. Şöyle dibine değil de diğer trabzanın üzerine batıyorum. Bu şekilde kenar bandını yaptık. Şöyle yeleğimizin ön tarafı, bu tarafı modelimizin. Burada da yine aynı 1 2 3 4 tane zincir çekip bu baştaki yuva vardı ya, oraya şöyle 5 tane trabzan yapacağım. 1 2 3 4 ve 5. Şöyle 5 tane trabzan yaptım başına. Yani buradaki yaptığımızın işlemi aynısını böyle yapacağız. Başka bir şeyi yoktur işlemi. Şöyle 4 tane zincir çektim. Başına ip aldım. Bu aradaki trabzanlarımızı her zaman aynı şekilde üzerine trabzanlar yaparak devam edeceğiz. Şöyle 3 tane yaptım trabzanımızı. Hemen burada 1 2 3 4 tane zincir. Şöyle başına ip aldım. 1 2 3 4 ve 5. Şöyle 5 tane de buraya trabzan yapıyorum. Şu şekilde. Tekrar 1 2 3 4 zincir. Bu aradaki trabzanlarımıza geçiş yaptım. 1 2 3 4 zincir. Hemen başına ip alıp buradaki bu zincirleri çekmiştik. O yuvanın içerisine 5 tane trabzan yapıyorum.
3 4 ve 5. Böyle 5 tane trabzanımızı yaptık. Tekrar 1 2 3 4 zincir. Hemen bu kenardaki trabzanlarımızı da yapalım. Şöyle hemen kenardaki zincirimizin üzerine de bir trabzan yaptım. Evet, bu şekilde 1 2 3 4 tane zincir çekip şöyle çevireyim. Evet, modelimiz bu şekilde. Şöyle bir iki tane daha yapalım. Ondan sonra görüşelim. Bu şekilde oluyor. Şöyle iki model daha yaptım üzerine. Evet, böyle aynen tekrar ediyor. Yani başta nasıl yaptıysak o şekilde tekrar ederek devam ediyor. İnşallah anlatabilmişimdir. Sizler de yaparsınız. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.